Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu dersimizde sizlere Ares'te elemanların paket görüntüsünü nasıl oluşturulacağını, yani kılıfların nasıl oluşturulacağını göstereceğim. Şöyle basit bir devre çizdim. Bu devremize mesela şu LED'imize sağ tıkladığımız zaman arkadaşlar, Package Tool dedik. No package available for preview. Yani paketin görünüşü yok deniliyor arkadaşlar burada. Mesela dirence gelelim, sağ tıklayalım. Package Tool'da direncin bakın paket elemanı var. Mesela 36 şu aralığını gösteriyor şuradaki bacaklar arasındaki. Şunlar bacaklar arkadaşlar. 1 ve 2 olarak adlandırıldı. Bakın burada pin isimleri var. Burada da 1 2 diye aktarılmış. Burada gördüğünüz gibi paket numarası var bir de bunların. Mesela çift tıkladım. Bakın bunun paket ismi RES40 arkadaşlar. Diyoda çift tıkladım. PCB package diyor. Not specified. Yani tanımlanmamış anlamında arkadaşlar. Tanımlanmada içinde ben bunu Ares'e geçtiğim zaman bu devre ile ilgili otomatik çizim yaptıramam arkadaşlar. Bunu ben sahneye alamam. Bakın alıyorum. Bakın. Bunu alıp sahneye bakın arkadaşlar aktarabiliyorum direnci. Çünkü paket görüntüsü var. Fakat şunu alıp aktarabiliyor muyum? Aktaramıyorum. Çünkü paket görüntüsü yok. Ne diyor? Mesela bataryayı aldım ben 5 voltluk. Aktaramadım sahneye. But 1 hasn't been assigned a PCB footprint. Do you want to choose one now? Diyor ki arkadaşlar batarya diyor PCB görüntüsü olarak diyor baskı PCB baskı bunun bu bataryanın bir PCB baskısı arkadaşlar yok diyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, yani BAT 1'in bacak bağlantısı atanmamış, oluşturulmamış anlamında. Herhangi başka bir tanesini seçilmesini istiyor musunuz diyor. Yok diyoruz. O zaman biz ne yapmamız lazım? BAT 1 ve D1 için bir tane arkadaşlar PCB bacak bağlantısı oluşturmamız lazım. Ya da kılıf, dip kılıf oluşturmamız lazım. Yani şu eleman ve şu eleman için arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl oluşturuyoruz? Bunu arkadaşlar iki türlü oluşturuyoruz aslında. Bir, otomatik olarak başka bir elemanın paket görüntüsünü alıp buradaki elemanın package kısmına ekliyoruz arkadaşlar. Bir daha çizmemiş oluyoruz. Diğer bir özellik ise şunu geri aldım sahneye. Alıyorum ben. Mesela Datasheet'inden arkadaşlar, diyodun datasheet'inden ben bacaklar arasındaki mesafenin kaç milimetre olduğuna bakıyorum. Kaç milimetre olduğuna baktıktan sonra burada oluşturuyorum. Arasını ölçüyorum falan filan. Ben bu dersimde arkadaşlar sadece şunu göstereceğim. Otomatik olarak çizmeden nasıl benzer bir elemanın kılıfını buna entegre edip kılıfın nasıl oluşturulacağını göstereceğim. Daha basit bir işlem bu diğer işlemden. Bu derste bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, önce diyottan başlıyorum. Sonra bataryanın paket görüntüsünü, kılıf, dip kılıfını yapacağım. D1'e sağ tıklıyorum arkadaşlar. Package Tool diyorum. Evet. No package available for preview. Paket görüntüsü yoktur. Buradan Add'e tıkladım ve karşıma şöyle bir pencere geldi. Şunu biraz büyütüyorum. Burada da arkadaşlar bakın şuradan biraz büyüteyim. Package Preview var. Paket görüntüsü var. Şimdi buradan ben diyoda benzer, diyodun paket görüntüsüne benzer, yani pinlerine benzer, paket pin bağlantılarına benzer ya da dip kılıfına benzer arkadaşlar. Ne bulacağım arkadaşlar? Bir tane eleman bulup ben bunu diyodun paketine, PCB package kısmına entegre edeceğim. Şimdi konnektörlere geldik. Burada bir sürü seçenek var arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada bir evet. Buradan teker teker diyot mesela discrete components var. Burada arkadaşlar bakın. Evet, diyot kısımları var. Bakın burada diyotlarda vardı zannedersem. Buna benzer, bunun görüntüsüne benzer eleman olması lazımdı. Şu değil de. Burada bunun bacak bağlantısına benzer vardı ama bulamıyorum şimdi. Neredeydi? Şu miscellaneous falan diyor. Ha. Şurada LEDs var arkadaşlar. Bakın. Şuradan da çıkar mı LEDs yazsam? Evet. Arkadaşlar bakın. Şuraya LED yazdım. Hatta Bakın LED yazınca direkt bana LED'in, bildiğiniz LED'in paket görüntüsünü getirdi. Çift tıkladım bunu arkadaşlar. Evet. Daha sonra bakın şuraya bir paket görüntüsü geldi. Şuraya tıkladım. Şu kısma tıkladım. Anot ve aşağı kısma geldi. Katot. Bitti. Assign package diyorum. Save package diyorum. Do you want to update devices in the falan filan dedi. Evet ve bunun paket görüntüsü oluşmuş oldu. Sağ tıklıyorum. Packaging tool diyorum. Bakın arkadaşlar, paket görüntüsü oluşmuş oldu. Aynısını batarya için uygulayacak olursak sağ tıkladık. Packaging tool dedik. Add dedik. Buradan bat diyelim, bakalım bir şey çıkacak mı? Şimdi arkadaşlar batarya için şöyle 2 pin desek, hani 2 pinli ya. Şöyle 2 pin desek bir sürü şey çıkıyor da hangi birini koyacağız diye bakıyorum. Böyle bir şey çıktı, bu da olmadı. Evet, 2 pin diyelim bir daha. Şurada devam etsin. Şurada ne var? Tabii şeyini göremiyorum paket kısmını. Evet, en altta 2 pin dedim. En altta arkadaşlar şu TO92-2 package 2 pin falan filan transistör. Transistör diyot paketi de biz bunu batarya paket pini olarak ayarlayabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Daha sonra bakın şuraya tıkladım. Şuraya artı diyelim. Şurası artı olsun. Eksi kısmı da şurası olsun arkadaşlar. Assign package diyorum. Save diyorum. Yes diyorum. Bakın benim bataryamın şu 1 olan kısmı arkadaşlar artı, 3 olan kısmı eksi. Daha sonra şu 1 3 kısmını artı eksi olarak değiştirebilirim ben Ares'te. Evet. Paket görüntülerimi oluşturduğum, bakın sevgili arkadaşlar, Ares kısmına geliyorum. Artık missing hatası vermiyor. Çarpı işareti yok buralarda. Ben alıp artık gönül rahatlığıyla elemanlarımı bakın sevgili arkadaşlar rahat bir şekilde ne yapabilirim? Yerleştirebilirim Arkadaşlar. İşte bu kadar. Şunu sola tıklatalım. Bir tane de şuraya batarya koyalım. İşte bu kadar. İşlemimiz basit ve net. Bakın 3D görünüşüne bakalım arkadaşlar. Bakın şu led. Şurada da transistör yerine bir tane ne koyulmuş olacak? Batarya koyulmuş olacak arkadaşlar. O şekilde düşünebiliriz. Ben biraz aceleyle yaptım. Transistör yani batarya olarak bataryanın bacak bağlantılarına benzer bir eleman buldum. Nasıl olsa bataryadan iki tane pin ya da iki konnektörlü bir eleman getirip koyacağız. Buraya pin bağlantılarına yakın benzerlikte başka bir eleman koydum arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Daha sonra da arkadaşlar otomatik çizimden efendime söyleyeyim yollarımı falan çizip işlemimi tamamlamış olurum. Benim için gerekli olan neydi? Paket görüntüsü oluşturmaktı. Bu dersimizde otomatik olarak başka bir elemandan alıp entegre etmeyi öğrendik. Bundan sonraki dersimizde de arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Kendimiz burada eleman bacak bağlantılarını mesela şuna benzer. Anlatabildim mi? Şöyle kendim oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Onu bir sonraki derste yapalım. Bu derslik bu kadar yeterli olsun arkadaşlar. Bitirelim burada. Abone olmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar. Aynı zamanda sorularınızı yorum bölümünde yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen like butonuna basınız. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.